Başkentin ekranı A B B T V'den ve Başkent'in Kadınları programından hepinize merhaba. Bugün yine çok kıymetli bir konuğu ağırlayacağız. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı Tarımsal Hizmetler Şube Müdürü Sayın Gülhan Emiroğlu bugün bizim program konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Hoş bulduk.
Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın hizmet kapsamına baktığımızda gerçekten de çok yaygın bir hizmet ağı var. Ankara'mız için tarımsal ve hayvancılık alanında da çok güzel gelişmeler söz konusu. Tabii ki sizin hizmet alanınız tarımsal hizmetler. Bu bağlamda önemli gördüğümüz noktaların kalın çizgilerle altını çizeceğiz. Çünkü dolayısıyla yapılan hizmetleri tek tek ele alacak olsak program süremiz buna yetmez.
Evet.
Ama öncesinde Gülhan Emiroğlu kimdir? Kıymetli izleyicilerimize sizi bir yakından tanıtmamızı ister misiniz?
bin dokuz yüz altmış yedi Kırşehir doğumluyum, Kırşehirliyim. Uzun yıllardır Ankara'da yaşıyorum. Ankaralıyım, Ankara'yı seviyorum. Ee, alışkanlık yaptı Ankara bizde belki de bunca yılda. Ee, ilk e, orta ve lise öğrenimimin hepsi bitiriş Ankara. Ee, üniversitede Ankara, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Tarım Ekonomisi bölümünden mezun oldum bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. Meslek hayatıma başlayışımda yine e, asıl olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi e, Çevre Koruma Daire Başkanlığı'nda başladım bin dokuz yüz doksan bir yılında e, ve aralıksız devam ediyorum. yirmi üç yıl e, Çevre Koruma Daire Başkanlığı'nda Bitkisel Üretim Şube Müdürlüğü'nde çalıştım. Hep e, üretimin içerisindeydim. E, Çiçekçilik, e, seracılık, e, fidancılık alanında. E, işimi burada e, üretimin içerisinde olmak çok güzel bir şey. Mesleğimi sevdim. Severek yaptım. Halen de severek yapıyorum. iki bin on dört yılından sonra da Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda çalışmaya devam ediyorum. iki bin on dört yılından beri. Kırsal Hizmetler'de sahada mutluyum. Çalışmaları severek yapıyoruz. Mesleğimi seviyorum. Herhalde bunun etkisi var işimi sevmemde. Tarımın içinde olmak, doğanın içinde olmak, üretimin içinde olmak güzel.
E, bitkilerin e, içinde olmak güzel bir şey.
Hedeflediğiniz bir alan mıydı ziraat mühendisliği?
Aslında ilk başta e, çok bilinçli olarak, farkında olarak e, seçmedim ama daha sonra mesleğimi tanıdıkça, içine girdikçe iyi ki bu mesleği seçmişim dedim kendime. Hakikaten de memnunum ben. Hani herhalde bir daha <laughs> dünyaya gelsem yine aynı mesleği seçerim diye düşünüyorum. Çünkü doğa bilimleri anlamında seçersem yine doğa bilimlerini seçerim diye düşünüyorum. Eşim de ziraat mühendisi. Biz e, aynı meslekten olmak bizim için bir avantaj oldu. E, Birbirimize e, destek olduk. E, Aynı programı izleyip e, yorum e, yap, yap, yapmak e, keyifli. Aynı zamanda e, bahçeyle ilgili e, uğraşılarımız olduğunda e, birbirimize destek oluyoruz. Bu da e, iyi geliyor bize. E, birbirimizden güç alıyoruz.
Mesleğinizi geliştirme noktasında da birlikte
E, tabii ki e, tabii destek oluyoruz birbirimize, paylaşımlarımız oluyor.
ortaya sunduğunuz projeler vardır sanırım.
E, ilgimizi çeken, onun merak ettiği bir şeyi bana soruyor, bu konuyu bir araştır bakalım diye. Ben e, merak ediyorsam ona soruyorum, bu konuda senin bir bilgin var mı veya bir öğrenebileceğin bir şey var mı diye. E, bu noktada da e, bizim e, evde de e, yani bu e, ziraat mühendisliği e, sadece işe geldik, e, benim işim bu e, deyip bitmiyor. Çünkü etrafımızda ilgimizi çeken e, bir sürü bir şeyle karşılaşabiliyoruz. Bir ağaçta gördüğümüz bir hastalık o anda bizim ilgimizi çekip buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? E, bunu araştıralım, e, bunun ilacı nedir, e, çaresini bulalım. Günlük hayatımızda zaten sürekli yaşıyoruz bunları.
Çocuklarınızın mesleki tercihlerinde anne ve babanın eğilimlerine yönelik bir adım var mı?
Yok, maalesef olmadı. <laughs> Aslında ben doğa bilimlerine dönük bir meslek seçmesini isterdim ama o inşaat mühendisliğini seçti. Tercih onun, saygı duyuyoruz. Kızımız da üniversite sınavına hazırlanıyor. Onun da tamamen kendi tercihine göre, kendi keyif alacağı, severek yapacağı işi seçmesi tercihimiz. Bizler sadece öneride bulunabiliriz.
Şimdi kadın ve erkek toplum içerisinde aynı mesleği yapsalar da kadının sorumluluğu her zaman önde fazla. Eş olma durumu var, anne olma durumu var, gelin olma, akraba olma durumu var.
Evet, evet, evet,
E, ne gibi zorluklar yaşadınız? Çünkü baktığımda e, bu kuruma yıllarca hizmet vermişsiniz ve tabii ki hep bir yükseliş var kariyer anlamında.
evet.
Hem aile hayatını hem de iş hayatını nasıl dengede tuttunuz?
Aksatmadan sürdürüyoruz. Aksatmadan sürdürüyoruz gerçekten.
Kadının gücü buradan geliyor. Ne iş, işe gelince işimizi aksatmıyoruz, eve gidince de evimizi aksatmadan devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye de çalışıyoruz.
Bu zorluklar içerisinde en büyük destekçin diyebileceğiniz biri var mı?
Eşim tabii ki destek. Yani işimde uzadığı zaman bazen hafta sonlarına uzuyor, akşam bazen çalışmamız gerekiyor. Evde de olsa hani bilgisayar açıp çalışmamız gerekiyor. O noktalarda tabii ki eşimin çok büyük desteği var.
Sözleşmeli üreticilik nedir? Nasıl hayata geçti ve ne gibi sonuçlar verdi?
Evet, iki bin yirmi yılında başladık biz ilk sözleşmeli üreticiliğe. Nohut desteğiyle birlikte çiftçilerimizle sözleşme yaptık. Alım garantili bir sözleşme. Tohum desteğini verdik üreticilerimize, hibe desteği. Arkasından çiftçilerimiz ürünlerini yetiştirdikten sonra bir taban fiyat belirleyerek Toprak Mahsulleri Ofisi'nin belirlediği fiyatın altında kalmamak kaydıyla çiftçilerimize alım garantisi verdik ve çiftçilerimize de bir zorunlu da tutmadık. Hani illaki bizimle sözleşme yaptınız, bize vermek zorundasınız diye bir zorunlu da tutmadık çiftçilerimizi. Bu anlamda çiftçilerimiz herhangi bir hani kendilerini zorunlu hissetmedikleri için daha rahattılar. Hani isteyen çiftçilerimiz verdi bize ürünlerini. Topladık ürünleri ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na sosyal yardımlarda değerlendirilmek üzere devrettik. Çiftçilerimiz oldukça memnundu bundan, ürünlerinin alınmasından. Ankara Büyükşehir evet pandemi sürecinde yaşandı.
Özellikle pandemi sürecinde yaşandı bunlar.
Bu pandemi sürecinde biz çalışmalarımıza hiç ara vermedik. Vardiya sistemine çok az girdik. Hemen hemen zaten hani bizler idareci olarak hiç girmedik. Herkes pandemide kaçışırken evet oldukça da riskli günlerde halen de devam eden biz çalışmalarımıza devam ettik. Faaliyetlerimize hiç ara vermedik, hızına ara vermedik. Ben ve ekip arkadaşlarım, onlar da öyle hani bir fedakarlık istiyordu bu süreçte. Çünkü çiftçiden talep almaya sahaya çıkıyoruz. Tohum dağıtırken, fide dağıtırken sahaya çıkıyoruz. Çiftçiyle bir aradayız, karşı karşıyayız. Bu süreçte hastalandık da tabii. Ben de, arkadaşlarım da Covid on dokuz Koronavirüsten etkilendik. Süreci atlattık çok şükür ve kaldığımız yerden çalışmaya devam ettik. Çiftçilerimiz memnundu ürünlerin geri alınmasından kendilerinden. Hani gönüllü olarak bizler hani dışarıda daha iyi bir fiyata satabilirseniz biz zorunlu tutmuyoruz dedik ama bazı çiftçilerimizden çok olumlu dönüşler. Ben Büyükşehir Belediyesi'ne vermek istiyorum. Dışarıda daha iyi fiyat olsa bile ben buraya vermek istiyorum söylemleri de geldi bize. Memnuniyetle aldık çiftçilerimizin ürünlerini.
Sözleşmeli üreticilik projesinde tohum dağıttınız çiftçilerimize.
Evet, evet.
Buna da ilgi çok yoğundu. Hatta öyle ki Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın dağıtımı sabah dörtlere kadar sürmesine rağmen tarlada çiftçilerimiz sizlerle işbirliği içerisinde tohumlarını teslim aldılar.
İlgi çok yoğundu. Evet, evet. Beklediler. Evet, teslim almak için beklediler. Ee, yoğun bir süreç e, yaşadık. Diğer tohum dağıtımlarımızda da aynı şekilde. Ee, hani bitirene kadar o gün gelen <laughs> o tohumu en son çiftçiye ulaştırana kadar orada bekledik. Ee, arkadaşlarım e, ve biz birlikte e, gerçekten e, yoğun, e, yorucu süreçler oluyor bu süreçler. E, ama şey sonuçta güzel, e, işinizi tamamlamış olmanın bir ferahlığıyla e, dönüyorsunuz. E, teslim etmeden çiftçiye dönmedik tabii ki tohumumuzu.
Şimdi yerli üreticinin yerel yönetimden, büyükşehirden almış olduğu bu destek sayesinde kendi bünyesinde tarıma ara vermek ya da tarımı sonlandırmak yerine devamlılığını sağlamış oldu. Bu da kente göçü de engellemiş oldu diyebiliriz.
Evet. Evet, evet amacımız zaten çiftçinin üretimde kalması, üretimini devam ettirebilmesi, girdi, girdi maliyetlerinde yaşanan bu artışlarla birlikte çiftçilerimiz gerçekten zor durumda. Bizler de onlara ne kadar katkı sağlayabilirsek, kendi payımıza Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak ne kadar katkı sağlayabilirsek elimizden geleni yapmaya çalıştık ve çalışıyoruz da, çalışmaya da devam edeceğiz. Tabii ki bu anlamda üreticilerimizin, çiftçilerimizin yerlerinde kalması ve üretimlerine devam etmesi çok önemli. Ülkemiz için çok önemli, insanlık için çok önemli. Sadece Ankara için değil, Türkiye için ve dünya için üreticinin üretimde kalması çok önemli. Onlar üretmezse bizler kent insanı ne yiyeceğiz?
Evet.
Köylü milletin efendisidir demiş atamız.
Mustafa, evet.
Gerçekten hani bunu özümseyerek söylüyorum ben, inanıyorum. Gerçekten büyük atamızın da dediği gibi köylü milletimizin efendisidir. Önümüzdeki insanlar bunun belki şimdiye kadar farkında değil ama bundan sonraki süreçlerde bunu daha çok algılayacak. Çünkü kuraklıkla ilgili yaşanan sıkıntılar, iklim değişimleriyle ilgili yaşanan sıkıntılar E, üretimi e, çok etkiliyor, e, daha da etkileyecek bundan sonraki süreçte. E, yani üretimde kalan insanlar bizler için çok değerli.
Köylüyü zorlaşan ekonomik koşullar çerçevesinde kendi haline bırakmamak, elinden tutmak üretimi de kalkındırıyor.
Tarım desteklenmesi gereken bir sektör. Çünkü hani hava koş, dış koşullardan çok etkilenen yağış, kuraklık, sel, don pek çok anlamda etkilenen bir sektör. Desteklenmesi zorunlu tarımın.
Temiz su kaynaklarımızı fazla tüketmeden nasıl bir sulama imkanı sağlıyorsunuz tarımsal alanda?
Evet. Evet, e, tabii ki e, vahşi sulamadan e, çıkılıp e, kontrollü, e, tasarruflu, bitkinin ihtiyacı kadar olan suyun bitkiye verilerek e, yapılan sulama e, yöntemlerine geçmemiz elzem ve zorunlu. E, bu anlamda da e, bizim e, Tarımsal Sulama Şube Müdürlüğümüzde de e, çalışmalar devam ediyor. Kırsal e, mahallelerde e, su kaynağı olup da buna e, erişim noktasında e, başvuran e, mahallelerimizde e, sulama borusu desteklerimiz e, yapıldı, yapılıyor. Ayrıca mevcut e, olan göletlerin e, su toplanabilmesi için, e, yağmur ve kar hasadı yapılabilmesi için buralarda da e, göletlerin e, alanının genişletilmesi, e, yenilenmesi, onarımı ile ilgili e, kırsal mahallelerde e, Sulama Müdürlüğümüzün çalışmaları devam ediyor.
Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın çalışmalarından biri de Tarım Kampüsü. Tarım Kampüsü'nde çalışmalar ne yönde, ne gibi eğitimler veriyorsunuz?
Tarım kampüsümüz Gölbaşı'nda Karaoğlan mevkiinde yaklaşık iki bin altı yüz dönüm arazide faaliyet gösteriyor. Burada eğitim alanlarımız olacak, meyve bahçelerimiz kuruldu. Onların bakımları ve büyümeleri için işlemler yapılıyor. Bunun dışında sebze alanlarımız mevcut. Ayrıca silajlık mısır ekimlerimiz yapıldı, hasatı yapıldı geçtiğimiz aylarda. Sulama olarak da kampüsümüzde işte kuraklıkla ilgili olarak dikkat etmemiz gereken suyu tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Bu tarımsal anlamda da tarımsal sulama suyunun da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Kampüsümüzde de damla sulama yöntemiyle yapıyoruz sulamalarımızı.
Türkiye genelinde ön sıralarda yer alan Ankara'da yetişen ürünler hangileri?
Evet, Ankara'da Türkiye genelinde birinci sırada olan ürünler var. Ankara tarımında ön planda olan ve Türkiye tarımında ön planda olan soğan, kuru soğan, marul, iceberg çeşidi, yine taze soğan, balkabağı, turp ve iğdede E, ilk sıradayız e, Türkiye üretiminde. E, bunun dışında diğer üretimlerde de Ankara sıralamaya girdiği ikinci sırada, üçüncü sırada olan ürünlerimiz var. Çiftçilerimizin yetiştirdiği.
Hububat üretiminde Ankara kendine yeterli derecede ürün alabiliyor mu?
Tarımsal üretimi destekleme anlamında özellikle buğday ve arpa çok önemli stratejik bir tarım ürünü hububat. Buğday ve arpa desteğimizi gerçekleştirdik iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında. dokuz bin dört yüz ton buğday ve üç bin ton arpa tohumu desteği yaptık çiftçilerimize. Sertifikalı tohumlarımız, sertifikalı yerli çeşit ve soğuğa ve kurağa dayanıklı çeşitleri seçtik. Çiftçilerimizin destekten memnunlar. Çünkü destek payımız da oldukça yüksek. yüzde doksan hibe ile veriyoruz çiftçilere. Çiftçiden yüzde on bir katkı payı alıyoruz. Bu da oldukça avantajlı oluyor üreticiler için.
Oldukça yüz güldüren bir <laughs> adım.
Girdi maliyetlerinde, evet girdi maliyetlerinde e, tohum e, kısmında e, oldukça iyi bir destek oluyor.
Yerli üretimde de Ankara Büyükşehir Belediyesi çiftçiye sağlamış olduğu bu destekle de özellikle halk ekmekte yerli üreticinin buğdayını da kullanıyor diyebiliriz bu durumda.
Evet, e, özellikle e, kooperatiflere desteklerimiz e, devam ediyor. E, makine ekipman e, olarak e, Halk Ekmek'te e, kooperatiflerin ürettiği ürünleri alarak başkent marketlerde satışını gerçekleştiriyor. Bu da e, çiftçilerimize iyi bir destek.
Tıbbi ve aromatik bitkiler üzerine çalışmalar da yapılıyor. Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Evet, e, tıbbi aromatik bitkiler üzerine e, Gölbaşı'nda bulunan tarım kampüsümüzde e, çalışmalar yapılıyor. E, lavanta ve biberiye ekildi e, geçtiğimiz e, dönemde, geçtiğimiz e, yıl. E, bu yılda daha e, çeşitleri geliştireceğiz, zenginleştireceğiz. E, aynı sefa, e, ekinezya, çörek otu, e, lavanta, e, ayrıca e, tıbbi nane, tıbbi papatya, anason, safran, e, bunların e, da deneme parselleri kurulacak e, ve e, yetiştirme e, koşulları e, gözlemlenecek.
Lavanta.
E, alınacak sonuçlara da göre e, çiftçilere tavsiye edilecek desteklemede bulunacak çiftçilerimize. E, yine iki bin yirmi yılında e, Nallıhan bölgesinde e, lavanta desteğimiz oldu üreticilerimize yüzde elli hibe desteğiyle. E, çiftçilerimizden e, aldığımız e, talepler e, doğrultusunda ve orada bir e, pilot çalışma gerçekleştirdik. E, Ziraat mühendislerimizle de e, çiftçilerimizin e, alanlarını takip ettik. Onlara eğitim e, çalışmasında bulunduk. Halen de e, takip ediyoruz. E, Üretim yetiştirme süreci devam ediyor o bölgede. Bu çalışmalarımızda önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki süreçlerde, üretim dönemlerinde diğer tıbbi aromatik bitkilerle de çeşitleriyle de devam edecek.
Üretim faaliyetlerinde minimum kimyasal, maksimum insan sağlığı hedefine yönelik ne gibi adımlarınız var?
Bu alanda kampüsümüzde de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sebze fidelerinde, sebze yetiştiriciliğinde geçtiğimiz yaz sezonunda tuta, absoluta zararlısına karşı faydalı böcek denemelerimiz oldu. İlaç kullanmadan bu faydalı böcek salınımıyla süreci takip etti arkadaşlarımız. Oldukça da başarılı oldular. Biz bu çalışmalarımızı örnek çiftçilerimizle, üreticilerimizle de devam ettirmek istiyoruz. Gönüllü yetiştiricilerimizle de devam ettirmek istiyoruz. İlaç kullanmadan özellikle bu tuta kelebeğine karşı çiftçimizin ilaç kullanmadan bu süreci yürütmesini sağlamak istiyoruz.
Yerli üreticiye bu süreçte başka ne tür tohum desteklerinde bulundunuz?
Geçtiğimiz yıl mercimekle başladık. Mercimek tohumu desteği, arkasından özellikle bu mercimek tohumu desteği Şereflikoçhisar, Bala, Haymana bölgesinde, çünkü üretim alanının en yoğun olduğu bölgeleri seçtik. Desteğinde bulunduk iki yüz ton civarında. Sonra nohut tohumu desteğine bulunduk çiftçilerimize yirmi beş ilçemizde. Arkasından hayvancılığı, yem ihtiyacını karşılamak için yem bitkisi tohumu desteklerimiz devam etti. Mısır ve yonca desteğimiz yapıldı. Sebze fidesi ve buğday arpayla iki bin yirmi bir yılını tamamladık. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi yılında Macarfi tohumu desteğinde de bulunduk üreticilerimize. O da yine tarım alanlarını değerlendirmek, nadasa bırakılan alanların tarıma da yine üretime devam edilmesi ve evet, bunlar hayvancılıkta kullanılan bitkiler.
Hayvan yeminde kullanılan bitkiler değil mi bu bitkiler?
Hayvancılıkla uğraşan üreticilerimizin yem ihtiyacının karşılanması için bu desteklerimiz yapıldı. Önümüzdeki süreçte de iki bin yirmi iki üretim sezonunda da desteklemelerimiz, tarımsal desteklemelerimiz devam edecek.
Buradan şunu anlayabilir miyiz? Yani üretilen bir toprak nadasa bırakıldığında orada da tarım, hayvancılığı destekleyen bitkiler üretiliyor ve aynı zamanda da nadas süreci tamamlanmış mı oluyor?
E, Nadas'a ayırdığı alanları da e, üretim sürecine katmış oluyor üretici. E, üretime devam etmiş oluyor.
Yani bekleme süresini tamamlamış oluyor.
Beklemiyor meden de oralara yem bitkisi e, tohumu ekerek e, üretimi devam ettirmiş, boşa tutmamış oluyor tarlasını. Üretime devam etmiş oluyor.
Sonrasında öbür diğer üretime geçiş yapılıyor sanırım.
Evet, tabii tarlasını e, hani e, birbiriyle ikame olabilecek, birbiriyle e, ekim nöbetine girecek ürünlerle e, hem toprağın kaybettiği e, baklagil bitkileriyle, toprağın kaybettiği azotu toprağa kazandırarak toprağın farklı katmanlarındaki besin maddelerini bitkilerin faydalanmasını sağlayarak tarımın sürekliliğini, üretimin sürekliliğini sağlayabilir çiftçi bu şekilde. Tarıma desteklerimiz önümüzdeki yıllarda da devam edecek. Arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımız şu anda dahil arka planda hazırlıklarımız devam ediyor. Boş durmuyoruz biz. Hani desteğimiz bittiği anda da zaten bir sonrakine hazırlanıyoruz. Bizim çalışmamız hiç bitmedi. Devam ediyoruz arka planda. Çünkü bunların arka planda hazırlıkları gerçekten hiç önde olan çok yoğun, çok yorucu ama arkadaki süreç de oldukça yorucu. Bu görünmüyor kameralar önünde belki ama ekip arkadaşlarım gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Kendilerini her zaman geliştirmeye gayret ediyorlar. Devam ediyor arka planda çalışmalarımız.
Başkentte yaşayan üretken bir kadın olarak nasıl bir başkent hayaliniz var?
Evet, e, teşekkür ediyorum <laughs> bana bu soruyu sorduğunuz için. E, hoşgörüyle yönetilen, e, büyük bir e, anlayışla, hoşgörüyle, e, birlikte e, bir e, çalışma azmiyle üreterek e, ve e, demokrasiyle yönetilen bir e, layık bir Türkiye'nin e, başkenti e, hayalim var.
Evet, şimdi e, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarımsal hizmet alanındaki görevinizden dolayı tarımsal faaliyetlerden bahsettik. Ama bir de Gülhan Emiroğlu iş hayatında ne gibi zorluklar yaşadı? E, Bunlardan bahsedebilir miyiz? Çünkü burada kadınlara mesaj vermeliyiz. Siz o zorlukları nasıl yendiniz?
Kadın zaten kadın olmak e, güçtür. Yani e, bizler e, hiçbir zaman e, pes etmeyiz. E, çalışırız. Hani yoruluruz.
E, hakikaten şimdi e, günlük yaşantımızda <clears throat> hem evde e, eşimize karşı, çocuklarımıza karşı sorumluluklarımız var. <clears throat> Aynı zamanda iş hayatında e, idarecilikle birlikte sorumluluklar oldukça e, artıyor. Fakat biz e, her gün yeniden doğuyoruz biz kadınlar. Her gün e, bir gün önce çok yorgun e, <laughs> giriyoruz yatağa. Ertesi gün yeniden doğuyoruz. Tekrar e, bir çalışmayla e, devam ediyoruz hayatımıza. Pes etmiyoruz. E, biz e, kadınlar zaten e, güçlüyüz. Güçlüyüz biz kadınlar.
Peki sizin şu anda bizleri ekranları başında izlemekte olan kadınlara daha güçlü olmaları, hedefleri olmaları ve bu hedeflere yönelik adımlar atmaları için neler söylemek istersiniz kendilerine?
E, bilimden e, ayrılmamalıyız. E, bunu söylemek istiyorum. E, hoşgörüden e, ve e, araştırmadan ayrılmamalıyız. Yaptığımız işi e, sorarak, sorgulayarak, e, da, doğrusunu öğrenerek e, yolumuza devam etmeliyiz. E, çevremizdeki insanlardan e, bilgi akışı, e, doğru bilgiye ulaşmak için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Ve asla pes etmemeliyiz. E, ben e, kadınlarımıza e, söyleyebileceğim, e, zaten onların içinde var bu. E, beni dinleyenler biliyorlardır bu içlerindeki bu gücü. Anlıyorlar onlar benim ne demek istediğimi. E, asla pes etmeden çalışmaya devam etmek ve bilimin ışığında, bilimin öncülüğünde bizler e, yüreğinde e, sevgi taşıyoruz ve o sevgiyi etrafımıza yansıtıyoruz. E, bunlar e, herkes farkında bunun. Yani bu güç, e, bizi bu ayakta tutan güç bu.
Kadın kadının yurdudur diye bir söz vardır ya, birbirine destek olan, köstek olmayan.
Evet.
Aslında biz kadınlar dayanışma içerisinde olursak,
Evet, bizler destek olmalıyız, kadınlar. Evet, bizler e, birbirimize destek olmalıyız. Çünkü e, bizler e, güçlendikçe etrafımızı da kalkındırırız. Yani kadın e, güçlüyse toplum güçlüdür.
bir de bir söz vardır. İnsan neyle meşgulse söylemi de, giyinişi de, duruşu da, etrafı da ona göre şekil alır diye.
Evet.
Öyleyse biz son söz olarak kadınlarımızın hep güzel şeylerle meşgul olmasını ve güzel hedefler belirlemesini ve o hedeflere doğru sizin de altını çizdiğiniz gibi vazgeçmeden ilerlemesini buradan onlara e, söylemiş olalım.
Evet. Evet.
Değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok yoğunsunuz gerçekten de. Şu anda sahaya çıkmayı bekleyen ve toplantı yapmayı bekleyen ayrı ayrı ekipleriniz var.
Evet.
Her birini koordine edeceksiniz.
Evet.
Ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve Ankara'da tarımda ve hayvancılıkta istenilen hedefe bir an evvel ulaşılmasını umuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu zamanınızı bizlere ayırdınız ve daire başkanlığımıza, şube müdürlüğümüze gelerek bizlere mikrofon tuttunuz.
Teşekkür ediyorum. Ben e, ekip arkadaşlarım adına da burada e, gerçekten çok yoğun bir çalışma bizleri <laughs> bekliyor şu anda. Evet, toplantı yapmak için e, bekliyor arkadaşlarım.
Bir teşekkürü de Kırsal Hizmetler Daire Başkanımız Ahmet Mekin Tüzün'e e, iletmek istiyorum. Çünkü kendileri çalışma odalarını e, bir kısmını bize ayırdılar.
Evet. Evet.
Mesai saati içerisinde kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Başkent'in Kadınları programında yine çok kıymetli bir kadını ağırladık. Yine başkentte yaşayan güçlü bir kadın ve onun etkileyici hikayesiyle tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.